Gündemin en sıcak konularından Hakan Çalhanoğlu konusu. Kendinizi eleştirdiniz mi bu konuda?
Hiç eleştirmedim. Çok da memnun oldum bu konuda. Fenerbahçe'de forma. Şimdi biraz da burada hani böyle nazire yapmak, rekabet yapmak, onun Fenerbahçe formasını paylaşmak, bir tamamen taraftar, başkan adayı olarak değil de taraftar olarak onu paylaşmak bu güzel olacak. Bazı yerlerin sinir uçlarına dokunabilir.
Siz aslında Galatasaray sürecine zarar vermek istediniz.
Bazı yerlerin sinir uçlarına dokunabilir. Tamam mı? Bazılarının belki işini zorlaştırabilir bu. Tamam mı? Eğer olacaksa bize de taraftarımıza bir Fenerbahçe formasını paylaşmak olarak.
Bu konuda eleştirildiğiniz konu çünkü Fenerbahçe'nin transfer sürecine zarar verdi.
Ben RT yapmışım diye, transfer bozulmuş. Bakın, ben RT yaptım diye eğer bozulacak bir şey varsa rakibin alması bozulmuş olabilir. Tamam mı? Onun işi zorlaşmış olabilir. Çünkü esas önce ilgilenen onlardı. Ben bunu RT ettim diye olmayacak bir transfer, ben Fenerbahçe'yi bu kadar aciz göstermelerine karşıyım ya. Fenerbahçe'nin benim RT'mden dolayı olmayacak transferi diye bir şey söylenebilir mi? İşte bir sürü transfer var, konuşuluyor. Duran kaç bir ay konuşuldu değil mi? Hep her yere yansıdı bu. Sonunda aldık. Bunu da istiyorsak alırız.